Merhaba arkadaşlar. Ee, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bendeniz Ali Ilgaz. Ee, sizlere ee, gemiden sesleniyorum arkadaşlar. Şu an ben İstanbul Kartal'dayım gemide. Ee, burada bir ufak balık yakalıyorum. Size ee, bu kısa avıma gemide balık avımı göstereceğim arkadaşlar. Ee, hepinizin tekrar tekrar Ramazan bayramınız kutlu mübarek olsun. Ee, şurada yakaladığım balıklar var arkadaşlar. Hepsi canlı canlı, bak görüyorsunuz. Az evvel yakaladım. beş dakika içerisinde, beş on dakika içerisinde bunları yakaladım. Şimdi hemen ava geçelim arkadaşlar. Çünkü tam balın vurma saati şu an. Ee, kameramı şöyle koyacağım. Biraz size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oltamızı attık arkadaşlar. Canlı canlı size e, taze taze balık avı. Evet. Oltamı balık vurdu arkadaşlar. Çekiyorum şimdi yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar. Dört tane balık geldi. Ee, bunları çıkartayım. Arkadaşlar böyle sabahın bu erken saatlerinde oltamı atıyorum. Buraya gelip işte birkaç saat takılıyorum. Burada balık yakalıyorum arkadaşlar. Şu an oltama bakayım tekrar. Şöyle koyayım kameramı.
Evet, oltam şu an gene doldu. Biraz ağır ağır çekiyorum balık çok gelsin olsun diye ama. Tabii bu arada kaçanlar da oluyor. Neyse. Nasibimizde ne varsa çekiyorum şimdi. Evet. Üç tane iri geliyor. Bakın arkadaşlar. Balıklarımızı yakaladık. Evet arkadaşlar. Yayınımı sonlandırıyorum. Ee, kanalımı e, izledikten sonra yayınımı abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize saygılar, sevgiler olsun. İstanbul Kartal'dan selamlar olsun hepinize. Tekrar tekrar Ramazan bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Bendeniz Ali Ilgaz. Saygılar, sevgiler. Allah'a ısmarladık.